İflah ettirmez. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el mü'minu mir'atul mümin. Sadaka Resulullah. Allah Resulü mümin müminin aynasıdır. Baktığında ne yapar? Kendisini görür, kendisini anlatır. Bu görüş günahkar bir görüş ise o günahı kendisinde aramalı. Rabbim bu kulu vasıtasıyla bendeki bu günahı bana görmek nasip etti. Öyleyse ben bunu terk edeyim, bırakayım. Yok böyle bir şey söz konusu yoksa mümine yakışan, kamil imana gereken, Ya Rabbi bu kulunu da bu iptiladan kurtar. Bunu da salahı hale erdir. Bunu da rızana layık kıl diyerekten duadır. Yoksa kahve köşelerinde, sokaklarda, caddelerde her önüne gelene ölüm eti yedirmek değil. Onu çekişmek, çekiştirmek değil. Bu insanı hiçbir yere vardırmaz. Bu insanın sevap dağarcığının dibini deler, dibini. Sen yukarıdan kovarsın, o aşağıdan gider. Bu nedenle Rabbim nevm-i gafletten ikaz eylesin, hayırlı uyanıklıklar versin, ne yaptığımızı bilen bir millet eylesin bizi inşallah.